Herkese merhabalar tekrardan sevgili ikinci sınıflar. Bugün nasılsınız bakalım? Bugün yine harika bir konuyla karşınızdayız. Yine günlük hayatımızda çok fazla karşımıza çıkan bir konu bu da. Teknolojik araçlar ve oyun araçlarında güvenlik. Acaba bu konuda neler öğreneceğiz? Gerçekten çok merakla, heyecanla bekliyoruz. Hemen nereye bağlanıyoruz? E tabii ki de yeni çıkmış fırından taze taze ikinci sınıf Mart ayı programına bağlanıyoruz. Bizler bugün yedi Mart Pazartesi saat on altı otuz, yani tam şu anda teknolojik araçlar ve oyun araçlarında güvenlik konusuyla her zaman gibi karşınızdayız. E hala bu programı indirmediyseniz hiç merak etmeyin. Hemen söylüyoruz yolunu, açıklamalar kısmından indirebilir. Bizleri daha planlı, programlı bir şekilde takip edebilirsiniz. Harikasınız. Haydi bakalım hemen nereye gidelim? Hangi konuları öğrenecekmişiz? Onlara bir bakalım. İlk olarak teknolojik araçların neler olduğunu, uuu, teknolojik araç ve gereçlerin neler olduğunu öğrenecekmişiz. İşte bu kadar. Haydi bakalım hemen konumuza bir göz atalım. Hmm, Tonguç Bey burada ne yapıyor? Ne yapıyor? Ne yapıyor? Elinde kartlar var. Sanırız bir ödev yapmaya çalışıyor. Önünde de bilgisayar var. Acaba ne yapıyor? Ne yapıyor? İnşallah bir cüzdan falan değildir. Hmm, gereksiz yere bir harcama yapmaz değil mi? Şu an sanki yaşına uygun değil gibi. Neyse onu hiç düşünmeyelim biz. Sanırız şu an bilgisayardan, internetten ödevini araştırıyor değil mi sevgili ikinci sınıflar? Evet evet öyle yapıyor. Yüzü de gülüyor çünkü. Haydi bakalım Tonguç'a biraz yardım edelim. Tonguç da bize konuyu anlatsın. Teknolojik araçlar nelerdir acaba? Hmm, düşünelim, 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 düşünelim. Teknoloji, araç, teknolojik araç. Hmm, acaba evimizdeki televizyonumuz teknolojik araç olabilir mi? Ya da ütümüz ya da fön makinemiz. Hmm, bilmiyoruz ki. Teknoloji. Hmm, elektrikle mi çalışıyor ki acaba? Doğalgazla mı çalışıyor? Bilmiyoruz ki. Neyse sevgili ikinci sınıflar, biraz içimizden konuştuk ama hiç merak etmeyin. Birazdan öğreneceğiz. Haydi bakalım. Teknolojik araç nedir? Şöyle yeşil bir kalemimizi alalım. Tonguç'un üst kıyafetine de uygun olsun değil mi? Önemli bu konu. Hayatımızı kolaylaştıran icat araç olarak tanımlayabiliriz. Evimizde ya da okulumuzda kullandığımız birçok değişik teknolojik araç ve gereç vardır. Bu araç ve gereçler bize çok büyük kolaylıklar sağlar. Birçok işimizi hızlı ve kolay yoldan yaparız diyor sevgili ikinci sınıflar. Evet, aslında bunlar gerçekten hayatımızı kolaylaştıran icatlar. Evimizde, okulumuzda, çevremizde, yolda giderken birçok teknolojik araç görüyoruz değil mi? Örneğin mesela e, evimizde ütüler, telefonlar, fırınlar, buzdolapları, okulumuzda akıllı tahtalarımız değil mi?
Ya da su ısıtıcılarımız, kantindeki tost makinemiz değil mi? Etrafta giderken arabalarımız, bunların hepsi teknolojik araç içerisine giriyor. Bakalım başka neler öğrenecekmişiz. Model soru. Merhaba sevgili ikinci sınıflar. Aşağıya teknolojik araçları sıralayabilir misiniz demiş. Televizyon, telefon gibi araçlara örnek vermiş. Başka ne olabilir? Ütü. Buzdolabı değil mi? Hayatımızı kolaylaştırıyor. Yiyeceklerimiz bozulmasın diye içine koyuyoruz, soğutuyor ya da donduruyor değil mi? Başka fırın, başka tablet, başka hmm, fön makinesi, fön makinesi. Hmm, başka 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 tableti, televizyonu, ütüyü yazdık, e, fırını yazdık, su ısıtıcısını söyledik, onu tekrar yazmayalım. Bunun gibi üç nokta koyarak örneklerimizi sıralayabiliriz ya da başka teknolojik araçlar neler olabilir? Birçok ürün aşağıya yazabilirsiniz değil mi? Bizim, bizlerin aklına gelmediği de olabilir hatta. Şimdi daha detaylı bakalım. Hayatımıza giren tüm teknolojik araç ve gereçleri doğru şekilde kullanmamız gerekmektedir. Eğer teknolojik aletleri gerekli yerlerde doğru biçimde kullanmazsak bazı tehlikeli durumlarıyla karşı karşıya gelebiliriz diyor. Aa, çok merak ettik. Nasıl bir tehlikeli durum acaba? Hmm, tableti, bu oyunu, oyun konsollarını, e, televizyonu, başka değil mi? Bunları nasıl yanlış kullanıp da acaba bize tehlikeli durum oluşturabiliyor? Hadi bakalım öğrenmeye koşalım. Aşağıdaki görsellerden hangisi teknolojik araçtır bulabilir misiniz diyor. Önce şunları bir bulalım. Sakin. Televizyon. E tabii ki de teknolojik araç değil mi? İçerisinden birçok bilgiyi öğreniyoruz bize. Haber akışını sağlıyor. Buzdolabı. İçerisine yiyeceklerimizi saklıyoruz. Aa, çamaşır makinesini söylememiştik değil mi? Güzel güzel kıyafetlerimizi yıkıyor. Mis gibi kokarak çıkartıyor. Oo, fırın ya da bulaşık makinesi değil mi? Bunlar da önemli. Oyuncak araba herhangi bir teknolojik araç mı? Yani teknolojiyle mi çalışıyor? Eğer uzaktan kumandalıysa, içerisine teknoloji entegre edilmişse olur. Ama normal bir araba olarak ya da çanta olarak düşünelim ya da dondurma, bunlar teknolojik araç değil. Ama ütü değil mi? Hayatımızı kolaylaştırıyor. Şöyle kırış kırış olmuş bir gömleği ütülüyoruz. Şık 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 şık. Oh, tertemiz, güzel bir şekilde açılıyor değil mi bu konular? Önemli. Heh, şimdi dikkatli olalım. Bakalım neye dikkatli olacakmışız. Elektrikli aletleri kullanırken kablo ve prizlere... Ha, o mu yahu? Tamam Tonguç. Dikkat etmeliyiz. Kablo ve prizler yandığında değiştirmeliyiz. Evet, bu kısımlar çok önemli değil mi? Neden bir yangına sebebiyet verebilir o kablolar? Hmm, şimdi anladık işte sevgili ikinci sınıflar. Evet, bu konu önemli. Islak el elektrik düğmelerine Dokunmayacağız. Neden? Elektrik çarpabilir. Canlandırmalarımıza gülmeyin sakın. <laughs> Şaka şaka. Gülebilirsiniz tabii ki de. Hem eğlence, hem canlandırma, hem ders, hem konuşma, bol bol kahkaha. E tabii ki de bizim kanalımızda var değil mi? Ayrıca tablet, telefon gibi cihazları şarja takılıyken kullanmamalıyız. Neden? Çünkü onlar böyle çok ısınıyor. Örneğin şu an elimizde bir telefon olduğunu düşünelim ve şarja takılı. Aldığımızda arkasındaki bataryanın çok sıcak olduğunu hissedebiliriz ve patlama riski var şarjdayken. Dolayısıyla onları şarjda kullanmayalım. Anlaştık mı? Hemen şöyle biraz <laughs> kalemimizi geri alalım. Model soru. Aşağıdaki hangi eşyaları bir büyüğümüzle kullanmalıyız? Neden? Kesinlikle ütü. Neden, neden, neden? Sıcak değil mi? Ağır olabilir. Elimiz yanabilir. Ayarını bilmiyor olabilir. Sonuç itibariyle onu bir prize takacağız değil mi? Gücümüz yetmeyebilir. Elektrik çarpabilir. Çok fazla böyle teferruat var. Dolayısıyla ne yapalım? Bir büyüğümüz olmadan hatta bütün teknolojik araç ve gereçleri, fırını, tableti değil mi? Şöyle çamaşır makinesi sakın sakın kullanmayalım. Hepsinde farklı sebepler olabilir. Ocakta ateş, yangın çıkabilir. E, çamaşır makinesinde gereksiz bir programı bilmeden kıyafetlerimizi küçültebiliriz değil mi? Ya da tablet, televizyon, bilgisayar gibi eşyaları belki ailemizin izni olmadan çok uzun bir süre, hatta izin vermediği sitelere girerek çok uzun bir süre kullanabiliriz ve göz sağlığımızı değil mi, uykumuzu, her şeyimizi ara vererek bölebiliriz. Bu da bize olumsuz etkiler. Şöyle aşağıdaki eşyalar demiş, teknolojik alet deseydi makası almayacaktık ama eşya dediği için makası da alalım sevgili ikinci sınıflar. Biliyorsunuz makas keskin bir alet. Dolayısıyla bunları okulda öğretmenimiz zaten bizden alıp kendi dolabında saklıyor ve muhafaza ediyor. Bizler de bunu gerçekten bir büyüğümüz ya da öğretmenimiz yardımıyla makası kullanacağız. Gereksiz yere o kesici aleti kullanmamalıyız ki çok önemli. Neden? Kendimize de arkadaşımıza zarar verebiliriz. Haydi bakalım. Dikkatli olalım. Elektrik süpürgesi, çamaşır makinesi, şöyle adlarını çizelim, fırın ve ocak elektrikli ev aletleridir. Peki bu aletler günlük hayatımızı kolaylaştırarak bize yardımcı olur. Evet, tabaklarımızı yıkıyorlar, evimizdeki o e, tozları, pislikleri temizliyor, çekiyor değil mi? Fırın yemeğimizi pişiriyor, harika, ocak yine yemeğimizi pişiriyor ve bu aletler bizim günlük hayatımızı kolaylaştırıyor. Bu aletlerin kabloları ile oynamamalı, ıslak elle dokunmamalıyız. Neden? Hız, elektrik çarpabilir. Çünkü bu aletler yangın çıkarabilir. Evet, bu kısımda önemli. Her şeyi buraya koyalım.
Yıldızlı soru. Haydi bakalım burada bir tekrar edelim artık. Aşağıdaki ifadelerde doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazalım. Bilgisayar, tablet, televizyon gibi araçlar teknolojik araçlardır diyor. Evet doğru. Hatta şöyle farklı bir kalem alalım, maviş alalım. Bilgisayarın fişiyle oynayan arkadaşımızla biz de oyun oynayabiliriz. Hayır, onu nazikçe uyaracağız. Tongül yapma, kendine zarar verebilirsin. Seni elektrik çarpabilir. Dikkatli ol, lütfen oradan uzaklaş diye nazik bir şekilde uyarmamız gerekli. Çamaşır makinesini kendimiz kullanabiliriz. Hayır, programlarını bilmiyoruz değil mi? Nasıl çamaşırlarımızı ayıracağız? Renkler mi, beyazlar mı, karma mı, siyahlar mı? Hangi dereceye alacağız? Sıkması ne olacak? Nasıl deterjan koyacağız? Bunların hepsi tehlikeli işler. Dolayısıyla hiç buralara girmeyelim. İnternetteki tüm sitelere girebiliriz. Hayır, ailemizin verdiği süre, erişim siteleri, bunlar çok önemli. Neden? Ailemiz bizim için en iyisini istiyor. Dolayısıyla onların verdiği kurallara lütfen uyalım. Islak elle prizlere dokunmamalıyız. Kesinlikle doğru. Neden? Zzz demiştik sürekli. Elektrik çarpabilir ve kendimize zarar verebiliriz. Bilgisayar, tablet gibi araçları ailemizin kontrolünde kullanırız. Çok doğru Tonguç Bey, değil mi? Onları mutlaka ailemizin gözetimi altında kullanmalıyız. Dikkatli olmaya devam. Ocak, fırın gibi aletleri tek başımıza kullanmamalıyız. Neden? Onlardan elektrik çıkabilir, elimiz yanabilir değil mi? Ütü yapılırken yakınında oynamamalı, kurallara uymayanları nazikçe uyarmalı ve kazaya neden olabilecekleri anlatmalıyız değil mi? Bak Tonguç Beyciğimiz, lütfen yapma, kendine zarar verebilirsin. Bunlar senin yaşına uygun değil şeklinde açıklama yapabiliriz. Kısaca teknolojik aletleri kullanırken ne olacağız? Çok dikkatli olacağız tabii ki de sevgili ikinci sınıflar. Harikasınız. Örneğin ocağı kullanırken değil mi? Ailemizden, büyüğümüzden kesinlikle izinsiz kullanmayacağız. Onlar kullanacak. Bulaşık makinesine belki tabakları dizmeye yardım edebiliriz ama onları yine kullanırken, çalıştırırken de ailemizden bir yardım alacağız. Harikasınız. Yıldızlı soru. Aşağıdaki kelebekler içindeki bilgilerin hangileri doğrudur? Haydi bakalım. Islak elle kablolara dokunabiliriz. Kesinlikle yanlış değil mi? Elektrik çarpabilir. Prizde ıslak elle biri dokunmaya çalışırsa nazikçe uyarırım. Kesinlikle doğru, yanlış olduğunu ona açıklamamız gerekli ki bir daha o yanlış hareketi yapmasın. Neden? Zarar görebilir. Cep telefonu ile uzun süre konuşmam çok doğru. Bataryası ısınabilir. Kulağımıza, elimize ve vücudumuza boş yere zarar verebiliriz. Ütü ve çamaşır makinesini tek başıma kullanabilirim. Kesinlikle yanlış değil mi? Çok sıcak prizleri var. Ondan sonra o kabloları takacağız değil mi? Çamaşır makinesine neyi ne atacağımızı, nasıl çalıştıracağımızı bilmiyoruz. Çok çok tehlikeli. Uzun süre televizyon izlemem çok doğru. Hem de göz sağlığı açısından da çok uzun süre televizyon izlemememiz çok önemli. Değil mi? Bunlara hepsine dikkat edelim. Ailemizin bizi uyarmasına gerek var mı? Zaten okulda bütün bu önemli bilgileri öğreniyoruz. Sadece önemli hatırlatmalar yapabilirler. Onların verdiği kurallara uymak her zaman nasıl? Çok çok önemli diyelim ve burada önemli bilgi hatırlatmayı tekrar koyalım. Model soru. Aşağıdaki araçlardan hangisi teknolojik araçtır? Bir düşünelim. Çanta, hmm, makas, hmm, ütü. Hmm, hangisi hayatımızı kolaylaştırıyor? Tamam, makas çanta da kolaylaştırıyor ama hangisi şöyle prize takılıyor, hangisi elektrik alıyor değil mi? Hangisi biri tarafından icat edilmiş, hangisi hayatımızı günlük hayatımızda olmazsa olmaz değil mi? Hangisi bir işimizi çok kısa bir sürede yapmamızı sağlıyor? Artık bu yönden düşünürsek aslında daha kolay. Örneğin ütü, kıyafetlerimizi ütülüyoruz değil mi? Güzel bir şekilde kırışıklıklarını açıyoruz. Hızlı bir şekilde bir yere yetişeceğiz ve temiz ve düzenli olmamızı sağlayan çok önemli teknolojik araçlardan ve her evde her neredeyse bulunan bir teknolojik araç deyip önemli sorumuzu da bitirelim. Haydi bakalım. Nereye gidiyoruz? Konumuzun özüne hemen bir bağlanalım. Teknolojik araçların neler olduğunu ne dedik mesela, örnekler verelim. Fırın, nam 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 nam, buzdolabı, buzdolabı, tablet değil mi? Birçok örnek verdik. Teknolojik, hatta üç nokta koyalım. Teknolojik araç ve gereçlerin neler olduğunu, evet bunların hatta nasıl güvenli bir şekilde kullandığımızı değil mi? Güvenli bir şekilde kullandığımızı öğrendik sevgili ikinci sınıflar. Harikasınız. E nereye geçmeyeceğiz? Neden? Neyi unutmuyoruz? E tabii ki de ödevimizi unutmuyoruz. Sıfırdan ikiye tüm dersler kitabımızı alıyoruz. Hemen bakalım nereye koşuyoruz? Hayatbilgisi kısmına koşuyoruz. Bizler bugün neyi öğrendik? Bakıyoruz, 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 bakıyoruz. Ah göremedik. Neredeydi yahu? Neredeydi? Neredeydi? Teknolojiyle alakalı bir şey olması gerekli. Şöyle bir bakalım. Heh, buradaymış, gözümüzün önünde hiç göremedik. iki yüz otuz dört teknolojik araç ve gereçler oyun alanlarında güvenlik diye güzel bir konumuz vardı. Hemen şöyle bir gidelim. iki yüz otuz dört.
Geldik, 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 geldik. Az kaldı. Ay çok fazla gittik. Hemen geri gidelim. Heh, sol kısımda güzel mi güzel konu anlatımlarımız mevcut. Buradan tekrar konuyu tekrar edebilirsiniz. Diğer kısımda da yine sorularımız mevcut. Konumuzu güzel bir şekilde pekiştirme yapabilirsiniz. Her zaman olduğu gibi hatta ünite değerlendirme sorularıyla da kendinizi daha da ölçebilirsiniz. Kaç doğru kaç yanlış yaptığınız gibi acaba merak ediyoruz. Ödevimizi de aldığımıza göre pıt kitabımızı kapattık. Nereye gidiyoruz? En heyecanla beklediğiniz kısma. Dım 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 dım. Ödüllü soruya işte burada. Teknolojik araçlara üç tane örnek verebilir misiniz? Hatta işleri biraz daha zorlaştıralım mı? Bizim videoda kullanmadığımız, hiç söz etmediğimiz teknolojik araçların üç tanesini istiyoruz. Özellikle yorumlarda bakacağız. Bakalım hangisini biz söylemedik ve hangisini siz bu üç tanesini buldunuz ve yorumlara yazdınız. Harika bir ders öğretim videosu daha oldu. Bütün kademeler olduğu gibi sizleri de çok seviyoruz sevgili ikinci sınıflar. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Sevgiyle kalıyorsunuz. Hoşça kalın. Bay bay.